Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevala. Ee, öncelikle biz Doğu Türkistan Alimler Derneği, Derneği olarak e, Hoca Ahmet Yesevi Derneği'ne zamanlarından beri, neçe zamandan beri yaptığı yardımlar için teşekkür ederiz. Hayder Derneği Ramazan ayında Doğu Türkistanlı ihtiyaç sahibi ailelere iki bin adet hediye alışveriş kartı veriyor. Bu kart vesilesiyle mezlum ve mağdur kardeşlerimiz alışverişlerini yapabilecekler. Hoca Ahmet Yesevi Derneği Ramazan ayının dışında da yıl boyunca bize destek oluyor. Her ay elli ihtiyaç sahibi Doğu Türkistanlı aileye kumanya, elli ihtiyaç sahibi öğrencisiye bursiyer ve elli yetime yıl boyunca nakit yardımda bulunuyor. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bu ihtiyaç sahibi ailelerimiz ihtiyaçları olsa dahi gelip bize ihtiyaçlarının olduğunu söyleyemiyorlar. Ama biz onların ihtiyaç, ihtiyaçlarının olduğunu biliyoruz. Hayder'den Allah razı olsun. Vermiş olduğu kartları bu ailelere de dağıtacağız inşallah. Allah Hayder Derneği'nden razı olsun ve bereket versin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Türkiye'deki Türk kardeşlerimiz. Bular Allah Teala neçe milyon hesse aşırıp ecri izin versin. Ha, bularning dünya ahiretdeki bütün işlerini hayırlı qilib bersin, hakimiyetini müstahkem qilib bersin.
Allah razı olsun. Hayder hocamlardan Allah razı olsun. Bizge her ayda yana kartı verdi. Çocuklarımız bilen alışveriş yapıyoruz. Çocuklar çok memnun oldu yana. Allah razı olsun. Allah parası bereket versin kardeşimden. Bizge çok sahip çıktı. Allah razı olsun hocamlar.
Bizler hemmemiz bir mazlum. Bizge müş yardımdan qilayotgan Haydar Dernegi'den Allah razı olsun. Allah ularning qilayotgan barliq yaxshi niyatlarini qabul qilsin. Allah ko'plab ajrlarni bersin. Bizlarga çok sahip chiqdilar. Allah minglarcha karra ulardan razı olsun. Onlardan Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hoca Ahmet Yesevi Derneği yetkililerinden teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun. Senelerce burada Doğu Türkistan mülteci kardeşlerimize elimizden gelince bir kardeşlik, dostluk yapıyorsunuz. Biz bundan memnunuz inşallah. Sizin bu çalışmanıza Allah bereket versin. Daha çok kazancılarını sizge nasip eylesin. Sizlerge e, kendim şahsen şimdi Doğu Türkistan buradaki binlerce mülteci, muhacir kardeşimizin namından sizlere teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.